Merhaba sevgili arkadaşlar. İsim analizlerinde takipçilerimizin isteklerine öncelik vermekteyiz. Merak ettiğiniz kişileri kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş oynatma listesinde bulabilirsiniz. Aradığınız isimler henüz yapılmamışsa yorumlar kısmına istediğiniz isimleri ve görüşlerinizi yazmanızı sizlerden rica ediyoruz. Kişilerin tüm özellikleri, uyum dereceleri hakkında detaylı tam analizler için isim, soyadı, doğum tarihi bilgilerini mail adresimizden bize yazarak özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Videolarımız kendinizi ve çevrenizdeki kişileri daha iyi tanımanız için bizim sizlere hediyemizdir. Diğer isimlerin özelliklerinden haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Sevgili Barlas, Türkçe kökenli olan isminiz kahraman, savaşçı anlamına gelmektedir. Adınız size etkileyici, diplomatik ve rafine bir doğa veriyor. Maddi değerleri, iş yeteneğini ve başkalarını organize etme ve yönetme becerisine sahip olmanıza rağmen başarınız özgüven ve inisiyatif eksikliği ile sınırlıdır. Çok pahalı zevkleriniz ve arzularınız var. Kendi çabalarınızla bunları sağlamak sizin kapasitenizi aşabilir. Kişisel görünüm sizin için önemlidir. Her zaman kendinize iyi bakıyorsunuz ve başkalarını kendi standartlarınıza göre değerlendiriyorsunuz. Sertleşmeyi veya çok fazla fiziksel enerji kullanmayı sevmezsiniz. Diplomatik yollarla bu tür konulardan kaçınmak için başkalarının yardımına başvurabilirsiniz. İyi bir ticari muhakeme gücünüz var. Ancak bir iş arkadaşınız tarafından desteklenmedikçe kendi fikirlerinizi gerçekleştirme güveninden yoksunsunuz. Hassas, kırılgan ve içe dönük bir yapınız var. Sezgileriniz oldukça kuvvetlidir. Huzur ve uyum ararsınız. Bulunduğunuz ortamda barış olmasını istiyorsunuz. Sempatik ve arkadaş canlısısınız. Ev hayatını seviyorsunuz. Biraz ağır hareket edersiniz. Güvenilir ve sağlam adımlar atıyorsunuz. Şanslı bir çizgiye sahipsiniz. Fedakar ve sevgi dolusunuz. En olumsuz olaylarda dahi umutlarınızı yitirmezsiniz. Algılama gücünüz ve mantık yürütme kabiliyetiniz yüksek. Tereddütlüsünüz ve karar vermede zorlanmalar yaşayabilirsiniz. Sanatsal yönleri olan kabiliyetli bir kişiliksiniz. Hayalperest yönleriniz ön planda bulunuyor. Çok aktif, enerjik, heyecanlı, fiziksel bakımdan güçlüsünüz. Bükülmezlik, irade gücü, devamlılık, motivasyon, azim, yeni bir başlangıç, yaşama sevinci, aşk, ihtiras, dostluk, hoşgörü, yöneticilik, liderlik, aktivite, sıcaklık, sabırsızlık ve eğilmezlik özellikleriniz fazla.
Zaman zaman agresif olabilir, umursamazlık, kızgınlık, fiziksel şiddet ve alaycı tavırlar sergileyebilirsiniz. Kan basıncınız ve vücut ısınız yüksek. Neşeli, yapıcı, hareketli, iletişimci ve atılımcısınız. Etrafınızdaki kişilere hayat öpücüğü ve mutluluk verebilirsiniz. Sağlık, canlılık duygularınız bulunuyor. Bazen durgunluk, hareketsizlik, melankoli, üzüntülü halleriniz ümitlerinizi kaybetmenize sebep olabilir. Aşırı ışıklı, araştırmacı, umutlu, açık görüşlü, iddialı ve entelektüelsiniz. İlham ve mutluluk duyguları taşıyorsunuz. Merhametlilik, yardımseverlik, şefkat ve anlayış duygularınız mevcut.